Herkese merhaba, ben Özge Özden. Bugün kanalımın ilk günü. Kanalıma misafir olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimya mühendisiyim. Aynı zamanda kimyasal ham madde satın alması alanında çalışıyorum. Ve bütün o kozmetiklerde gördüğünüz, cilt bakım ürünlerinde gördüğünüz içeriklerin birçoğunun satın almasını uzun yıllardır yapıyorum. Yaklaşık 14 yıldır aynı sektörün içindeyim. Dolayısıyla benim için bir ürün aldığımda içindekilere bakmak, içeriğini incelemek ve ona göre karar vermek çok uzun yıllardır bir alışkanlık. Ve en sonunda yakın arkadaşlarımın da ısrarıyla böyle bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Aslında burada birinci hedefim bir kimya mühendisi ve kimyasal ham madde satın almacısı olarak biraz daha satın aldığınız ürünlerle ilgili sizleri bilinçlendirmek, içindekilere bakarak ürün seçme yeteneği kazandırmak ve kendi kullandığım ürünlerle ilgili aslında görüşlerimi belirtmek. Tamamen bu amaçlı bir kanal hayal ediyorum. Bunun dışında uzun yıllar astrolojiyle ilgilendim. Çok uzun yıllar eğitim aldım çeşitli astrologlardan. Hatta bir tane astroloji Instagram kanalım da var. Bilenleriniz vardır mutlaka. Aşağıya o profili de ekliyorum incelemek isteyen olursa. Bu kanalda bulacağınız şeyler yani kozmetiklerle, cilt bakım ürünleriyle ilgili bilgiler, tavsiyeler, araştırmalar. Onun dışında da birazcık da astroloji sohbeti de katabiliriz diye düşünüyorum. Zaten aslında sizin isteklerinize ve yönlendirmelerinize göre şekillenecek bir kanal. Ona göre belki astroloji ile ilgili ekstra bir kanal da hayata geçirebilirim. Çok yoğun bir iş tempom olduğu için aslında ikisini birleştirerek sohbet bazlı bir kanal hayalim var. Bilmiyorum, bakalım nasıl gidecek. Öncelikle bugün böyle çok kısa bir tanışmak istedim aslında. Sizler de yorumlarda kendinizi tanıtırsanız, burcunuzu, yükseleninizi söylerseniz çok memnun olurum. Açıkçası bilmek isterim, sizlerle tanışmak isterim. Yorumlarınızı ve yönlendirmelerinizi de bekliyorum. Bugün böyle kısa bir video olacağı için aslında sizlere son dönemde memnun olduğum ürünlerden bahsedeceğim. Kesinlikle reklam vesaire işbirliği falan yok. Bu ürünlerin hepsini tamamen kendim alıyorum. Tabii ki kendi cildime uygun olanları alıyorum. Dolayısıyla burada göreceğiniz şeyler her cilde, herkese uygun olmayabilir. Lütfen siz de cildinizi iyi analiz edip Cildinize uygun ürünler almaya dikkat edin. Yani birisi size bir şey öneriyor diye o ürünün size aynı etkiyi vermesini beklemeyin lütfen. Örneğin örnek vermek gerekirse benim cildime en iyi gelen içerik, yani en kötü hissettiğimde ilk kullandığım içerik C vitaminidir. C vitamini benim cildimi hemen bir günde toparlar, parlatır, inanılmaz yeniler. Ama mesela en yakın <laughs> arkadaşım C vitamini kullanamıyor. Hemen döküntü oluyor. Çünkü neden? C vitamini aslında askorbik asittir ve sivilceye eğilimli bir cildiniz varsa hemen cilt kusabilir. Dolayısıyla aslında cildinize yarayan şeyi siz daha iyi bilirsiniz. Cildinizi daha iyi tanırsınız. Lütfen bir şey almadan önce mutlaka içindekiler kısmına bakın. Ürünün ne işe yaradığını iyice kontrol edin. Etken maddeleri çok önemli. Ve buna göre cilt bakım rutininizi oluşturun. Mümkün olduğunca da basit bir rutin oluşturmaya çalışın. Çok kompleks olduğunda, çünkü çok zaman aldığı için cilt bakımı açıkçası bazı adımlar atlanabiliyor. Hatta dönem dönem belki makyajımızı bile çıkarmak istemiyoruz. Çift yıkama vesaire derken iş uzayabiliyor. Dolayısıyla en minimal bir cilt bakım rutini ve makyaj rutini oluşturmak için size mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışacağım burada. Son dönemde beğendiğim ürünlere gelecek olursak, yine dediğim gibi herhangi bir sponsorluk yoktur. Kendi paramla indirim döneminde aldığım ürünlerdir. Bu arada indirim olmadığında kesinlikle hiçbir şey almıyorum. Ben zaten satın almacı olduğum için <laughs> açıkçası indirim olmadığı zaman bir şey almayıp indirim olduğunda stoklayan bir insanım. Bu prensip genel olarak hayatıma meslek icabı yansımış durumda. Size de açıkçası uzun dönem bütçenizi yönetmek için bunu tavsiye ediyorum. Şimdi size bahsedeceğim ürünlere gelirsek. Son dönemde almış olduğum şu arbutinli, alfa arbutinli Elensilia'nın Tone Up Cream denen bir şey var. Bu SPF'li, 50 SPF'li güneş koruyucu aslında. Alfa arbutin normalde ciltteki lekelenmeleri önleyici, baskılayıcı, ciltte leke olmasını önleyici bir ajandır. Özellikle arbutinin tipleri var ama alfa arbutin en etkilisidir. Normalde serum olarak kullandığım bir ürün alfa arbutin, nemlendiriciden önce özellikle gündüz bakımı adımında. Ama bu ürün daha yeni geldi Kore'den. K-Land firması tarafından satılıyor. Trendyol butiğinde görebilirsiniz.
İnanılmaz beğendim. Yani geldiğinden beri her gün kullanıyorum. Cilt tonunu eşitliyor. Bir güneş koruyucu gibi beyaz bırakmıyor cildinizi. Tamamen emiliyor. Cildim karma yağlı olmasına rağmen herhangi bir yağlandırma vesaire yapmadı. Ve açıkçası adeta bir BB krem gibi sürdüğümde yüzüm gayet iyi görünüyor. Hatta böyle no makeup efekt gibi bir şey yapıyor. Dolayısıyla Arbutin serumum normalde bitmedi, kullandığım serum. Ama bittiğinde tek başına bu ürünü Arbutin serumum yerine kullanmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi sadeleştirmeye gidiyorum ben de size söylediğim gibi. İşte serum ayrı, krem ayrı vesaire derken çok fazla adım oluyor ve cildin emilmesini beklerken çok vakit geçiyor. Hepimiz çok yoğun hayatlar yaşıyoruz. İşe güce gidiyoruz. Dolayısıyla böyle oturup 20 dakika bekleyip o emilsin, bir de bunu süreyim, bu da emilsin falan gibi açıkçası benim bir zamanım olmuyor hafta sonları dışında. Dolayısıyla bu yoğun cilt bakım rutinlerimi genelde akşam saatlerine ya da hafta sonuna bırakıyorum. Ama hafta içi sabahları böyle pratik bir rutin oluşturmaya çalışıyorum ben kendi adıma da. Dolayısıyla ikinci ürün olarak kaş sabitleyici Refy'ın Clear Jelly. Bu Türkiye'de şu anda yok. Ben de bunu yurt dışındaki bir seyahatimde aldım. Açıkçası normalde ben birçok kaş sabitleyici denedim. Benim kaşlarım inanılmaz <laughs> aşağı düşük durumda. Herhangi bir şey sürdüğümde yani yarım saat içinde tekrar kendini aşağı salar. Ben yani birçoklarınızın kullandığı Benefit'in Brow Jelly'ni kullandım. İşte farklı o kaş sabunlarını kullandım vesaire vesaire. Ben de gerçekten kaş laminasyonu dışında hiçbir şey kaşımı tutmuyordu. Benim böyle bir şeyim var. Sizlerin tabii kaş yapınıza göre belki bu saydığım diğer ürünler mutlaka etkili olabilir. Ama ben de bu ürün işe yaradı. Ve o yüzden bunu şimdi bir arkadaşım Christmas için Londra'ya gitmişti. Ondan rica ettim. Zaten Refy İngiliz markası Jesse Hunt'ın. Şöyle bir beyaz görünen bir jel ama beyazlık bırakmıyor sürdükten sonra. Bunu sürüyorsunuz normal kaş jeli sürer gibi. Şöyle açtığınızda da bir fırçası, bir de şurada tarağı var. Fırçayla fazlalığı alıyorsunuz ve tarakla da istediğiniz gibi kaşınızı düzeltiyorsunuz. Ve inanılmaz sabitleniyor. Sabitlendikten sonra da asla oynamıyor.
Ben kesinlikle çok memnunum. Umarım Türkiye'ye gelir. Bilmiyorum böyle bir şey var mı? Şu anda açıkçası ben Dubai'den almıştım ama Dubai'ye bile İngiltere'den getirttirdim yani otele. Hatta kayboldu vesaire <laughs> falan bir sürü. Orada sonra bir arkadaşımdan rica ettim. O buldu getirdi buraya gelirken. Bayağı <laughs> meşakkatli kavuştum ama dediğim gibi benim kaşlarım için inanılmaz gerekli bir şey. Çünkü sürekli kaş laminasyonu yaptırıp aşırı bir kimyasal sürmek istemiyorum kaşlarıma. Bu nedenle bu ürünü seviyorum. Üçüncü olarak Too Faced'in bu Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer'ını kullanıyorum. Bu mat bitişli bir kapatıcı. Oldukça normalde kapatıcılara göre şişesi büyük. Dolayısıyla hatta yurt dışında çoğu influencer bunu fondöten olarak da kullanıyor. Oldukça kapatıcı bir ürün ve az miktarda ürün kullanarak güzel bir kapatıcılık elde ediyorsunuz. İçeriği de başarılı bence. Sizlere zaten içerik anlatmaya başladığımda etken maddelerden de bahsedeceğim. Anlayacaksınız. Şöyle bir aplikatörü var. Bu arada bu snow rengi. Ben bir de bir koyu rengini kullanıyorum. Onu da yazın bronzlaştığım zaman kullanıyorum. Bu daha aydınlatıcı efekt olduğu için biraz açık renk tercih ettim. Ama yaz dönemi hepimiz bronzlaştığımız için aslında böyle açık renkler çok açık kalabiliyor. Bronzlaşma durumunuza göre tabii ki. Dediğim gibi mat bitişli ve mat bitişli makyaja uyum sağlayan bir ürün. Onun dışında son olarak retinol kullanıyorsanız bu Cosrx'in 01 retinol içerikli bu kremini deneyebilirsiniz. Vitamin E ve pantenol var. E vitamini ve pantenol yatıştırıcıdır ciltte. Yani retinol çünkü cildi kurutuyor. Bunun etkisini minimalize etmek için. Zaten genelde ya pantenol, E vitamini ya da skualenle birleştirilir retinol. Ben daha önce The Ordinary'nin retinolünü kullanıyordum. Onda 0,2 var. Şu anda retinol biliyorsunuz yazın kullanılmıyor. Çünkü güneşe çıktığınızda lekelenme yapabilir. Ayrıca gece kullanmak gerekiyor. Dolayısıyla kış döneminde ben tekrar retinol kullanmaya başladım. Ama lütfen unutmayın. Retinol her ciltte kullanılacak diye bir şey yok. Kullanılabilecek diye bir şey yok. Herkes kullanmak zorunda diye bir şey yok.
Lütfen denemeden bütün yüzünüze asla uygulamayın. Haftada bir başlayın ve yavaş yavaş arttırın. Ve tolere edebildiğiniz dozda durun. Benim cildim mesela inanılmaz tolere edebiliyor. Her gün de kullanabiliyorum. 0.2'sini de kullanabiliyorum. Bu 0.1'den sonra 0.2 olan Ordinary'nin ürününe devam edeceğim. O da Squalen'le kullanılıyor zaten. Squalen var içinde daha doğrusu. Dolayısıyla eğer cildinizde hassasiyet varsa dokunabilir. Mesela dediğim gibi yakın arkadaşım retinol de kullanamıyor. Zaten C vitamini bile dokunan bir insan retinol kullanamaz. Bunun için eğer retinol kullanamıyorsanız ince çizgilerin görünümünü azaltmak için farklı bir bileşen kullanabilirsiniz. Retinol değil. Bunun dışında deneme amaçlı aldığım ürünlerden bahsedeceğim. Yine Londra'ya giden arkadaşıma bu It Cosmetics'in Bye Bye Under Eye Concealer'ını istemiştim. Hatta bugün elime geçti. Şöyle bendeki Too Faced dediğim gibi mat bitişli. Bu markanın da hem fondötenleri hem concealer'ları çok meşhur yurt dışında. Türkiye'de maalesef yine yok. Medium rengini deneyeceğim bu arada. Bu parlak bitişli bir kapatıcı. Aslında Natasha Denona'nın High Glam kapatıcısını denemek istiyordum ama her yerde stock out, yani bitmiş durumda. Yurt dışında da yok bu arada. Yurt dışı seyahatlerimde de bulamayınca, yani bu kadar hani devamlı olmayan ve hiçbir yerde olmayan bir ürünle de çok devam etmek mümkün değil açıkçası. Nemli bitişli olarak bunu bir denemek istedim. En azından gittiğim Avrupa ülkelerinde bulabiliyorum. Onun dışında Revolution'ın Miracle Cream'ini aldım yine indirimden. Henüz hiç denemedim açıkçası. İlk defa açıyorum şu anda. Pardon. İlk defa açıyorum. Şu anda hafif kokusu var. İçeriği fena değil. Bu Charlotte Tilbury'nin primer olarak kullanılan kremine benziyor diye duyduğumdan denemek için aldım. Tam olarak denemediğim için şu an yorum yapamıyorum ama kullanıp size ne düşündüğümü söylerim. Sephora'nın ikinci %50 indiriminde aldığım iki tane ürün var. Deneme amaçlı aldım. Şu anda şöyle Happy Sol isimli kontürü. Happy Sol bütün yabancı influencerların elinde gördüğüm orta bir renk. Her şeye gidiyor bence ten rengine. Çünkü kontürde çok açık ya da çok koyu olmaması gerekiyor. Bu optimal bir renk. Hatta şöyle göstereyim. İlk defa sürüyorum ben de. Şöyle bakarsanız ben şu anda Nudestix'in Bondi Bae ürününü kullanıyorum. O bittiğinde bunu geçeceğim. Şu an hiç kullanmadım o yüzden. Denedikten sonra bununla ilgili görüşümü de söyleyeceğim. Ama viral olmuş bir ürün. Bütün make-up artistlerin de elinde. O yüzden merak ettim açıkçası. Yine Rare Beauty'den make-up artistlerinin elinde olan <laughs> likit allık. Şu anda bende aslında stick allıklar var. İşte Benefit'in, Benetint'i. Son dönemde hep Nudestix kullanıyorum açıkçası. Nudestix'in ürünleri all over face, yani bütün yüzeye kullanılabildiği için işte çok pratik. Çantaya atıyorum. İşte allık oluyor. İşte hafif far olarak da sürüp dağıtabiliyorum. Arkasında fırçası var. Yani dışarıda çantada taşımak için gerçekten çok user friendly bir ambalaj bence. Kullanışlı bir ürün. Ve güzeldi açıkçası renkleri vesaire. Ama bu ürün de çok viral olduğu için bir tane rengini alıp denemek istedim. Aşırı pigmentli. Bendeki renk Hope bu arada. Çok daha güzel renkleri de var. Açıkçası seçemedim ben. Ama bu rengini aldım. Bunu da şöyle göstereyim. Şöyle bakarsanız. Özellikle bu kontür stickleri, stick allıkları ya da bu likit allıkları önce şu elimizin üst yüzeyine sürüp temizlediğimiz elimizin tabii ki fırçayla buradan alırsak daha kolay. Çünkü elimize sürmemizin nedeni şu, ürünün cildimizin sıcaklığıyla birazcık erimesi ve yüzümüze eridikten sonra dağıtmamızın daha kolay olması. Çünkü direkt yüzümüze sürersek ilk sürdüğümüz yerde böyle bir anda hani kalabiliyor orada ya da güzel blend edilmiyor, dağıtılmıyor. O nedenle elimizin üstünde biraz ısıyla form değiştirdikten sonra daha kolay yüzümüze uygulayabiliriz. Daha doğal bir bitiş yakalayabiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik bir başlangıç olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.